Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber çok güzel bir resim yapacağız. Çizeceğimiz resmin adı Powerpuff Kızları. Powerpuff Kızlarından birini şimdi yapmaya beraber başlayalım. Eminim çok güzel olacaktır. Sizler de çok güzel yapacaksınız. Hadi bakalım resmimize başlayalım. Gerekli olan malzemeler bir çay bardağı, bir lira, on kuruş ve bir kalem. Evet, resmimizi çizmeye başlıyoruz. Hemen Powerpuff kızımızın ilk kafasını yapmaya başlayalım arkadaşlar. Evet, kafamızı çizdik. Şöyle şuradan tekrar bardak ile saçının şeklini verelim. Şuradan da saçının şeklini verelim arkadaşlar. Evet, saçlarımızın şeklini vermiş olduk. Şimdi saçları şuradan ayrıca çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir ekleme yapıyoruz. Bir damlacık gibi. Burada da aynı şekilde bir damlacık gibi yapıyoruz. Ve ardından gözlerini yapmaya başlıyoruz. Gözleri biliyorsunuz Powerpuff kızlarının kocaman oluyor. Şöyle şuradan başlayalım. Şuradan birini yaptık. Evet, öbürüne geçelim. Şuradan ikinci gözümüzü de yaptık. on kuruşumuzu alıp gözün iç kısmını yapıyoruz çocuklar. Göz yuvarlağını. Şuradan gözümüzün yuvarlağını da yaptık. Evet, şimdi bu tarafa geçiyoruz. Şuradan da aynı şekilde devam ediyoruz. Yüzünü, gözlerini bitirmiş olduk. Şimdi ağız kısmını beraber yapalım. Evet. Bir yay gibi sevimli bir, mutlu bir Powerpuff kız bu. Burayı da tamamladıktan sonra arkadaşlar elbisesini beraber yapıyoruz. Şöyle şurayı hafiften indiriyoruz. Şuradan da hafiften bir indiriyoruz. Elbisesi oluyor bu arkadaşlar. Elbisesini şöyle şu şekilde yaptıktan sonra Ayaklarına geçiyoruz. Arkadaşlar böyle hafiften yana doğru, sonra tekrar şöyle bacaklarını, ayaklarını şu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet. Bacaklarını da yaptık. Sıra ellerine geldi. Çok mutlu olsun, böyle kocaman ellerini açmış bir Powerpuff kızı bu. Şöyle şuradan da. Evet, gayet iyi oldu. Şimdi bunları beraber boyayalım arkadaşlar. Ama boyamadan önce şu iç kısma, göz bebeğinin olduğu kısma şöyle bir yuvarlak da ben çizeceğim. Evet, şurayı da tamamladık. Ve artık Powerpuff kızımızı boyamaya geçebiliriz arkadaşlar. Ben saçları için sarıyı kullanmak istiyorum. Siz istediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Aslında resim çizmek çok basit. Yani her insanın ben resim çizebileceğine inanıyorum. Resim öğretilebilir bir şeydir. Yeter ki mantıklı düşünmeyi bilebilelim. Eğer mantıklı düşünürsek muhakkak isteğimizin de olması gerekiyor tabii. İstekli de olursak sonuç olarak gayet güzel ortaya çıkarabiliriz diye düşünüyorum. Sizler de resim yaptıkça benimle aynı fikirde olmaya başlayacaksınız. Yani biraz da yaratıcı olmak gerekiyor resim çizerken. Bu esnada biz boyamamızı bırakmıyoruz. Boyamamıza devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, saçlarını da bitirdik. Şimdi sıra boyamamıza, öbür taraflarını boyamamıza geçti. Şöyle gözden devam edelim. Ben buraların siyah olmasını istiyorum. Sizler daha farklı yapabilirsiniz. Saçını da farklı yapabilirsiniz. Sonuçta resimde, renklerde özgür olmanız gerektiğine inanan bir insanım. Çünkü resim gerçekten özgürlük demek. Yani insanın içindeki her şeyi dışarıya rahatlıkla aktarabileceği bir konum. O yüzden İstediğiniz renkleri rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dünyada ağaçlar, bir yığın ağaç var. Mesela biz ağaçları genel olarak tarif ettiğimizde yeşil olarak tarif ediyoruz. Ama aslında o kadar çok renkte ağaçlar var ki kırmızı var, sarı var, yeşil var, turuncu var, kahverengi var, mor var. Yani aklınıza gelecek her türlü rengi rahatlıkla bulabiliyorsunuz. Bu esnada ağzın içini de şu şekilde boyayalım. Evet, ağzımızı da yaptık. Şuraya ağzın içine hafif pembemsi bir görüntü ekleyelim. Tatlı bir pembe olsun bu. Sonra elbisesinin diğer kısımlarını da şöyle çizelim arkadaşlar. Evet, şurayı da çizdik. Burayı da ben siyaha boyamak istiyorum. Daha belirgin ve canlı görünmesi için. Tabi dediğim gibi sizler yine istediğiniz renkleri kullanmakta özgürsünüz. Nasıl ki herkesin hayata bakışı çok farklı ise, herkes her şeyi aynı yorumlayamaz, aynı göremez, aynı düşünemez. Renkler de tıpkı öyledir. Yani kafamızdaki renkler, mesela hepimiz farklı farklı renkleri severiz ve onları kullanmalıyız diye düşünüyorum. Şimdi maviye boyamak istiyorum gözlerinin içini. Gözlerinin iç kısmını maviye boyuyorum. Yeşil de olabilirdi ama ben mavi tercih ettim. Bazılarınız kahverengi yapmak isteyebilir, mor yapmak isteyebilir. Yapabilirsiniz. Hiçbir sakıncası yok. Yeter ki taşırmadan düzenli bir şekilde, ölçülü bir şekilde resmimize devam edelim. Evet, gözlerini de tamamladık. Elbisesinin şu kısmını da ben maviye boyayacağım arkadaşlar. Evet, şu kısmını da tamamladık. Şurayı da mavi yapıyoruz. Yani dengeli olmasına da dikkat edeceğiz tabi. Ne kadar dengeli olursa o kadar iyi görünür ve ortaya çıkan sonuç da bizi mutlu eder.
Evet, elbisesini de tamamladık arkadaşlar. Şimdi yüzünü boyamaya başlayalım. Ben yüzünde ten rengi kullanmak istiyorum. Sizler başka renkler de kullanabilirsiniz ama açık renkleri kullanırsanız daha doğru olur. Çünkü koyu renkleri gözün, yüzün, ağzın bütün özelliklerini kaybedersiniz. O yüzden açık renkler daha çok tercih edilmelidir arkadaşlar. Evet, yüzünü de tamamladık sayılır. Kollarını da yapalım böyle. Kollarını da tamamladık. Gördüğünüz gibi taşırmadığınız zaman gayet iyi resimler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Şuraya yine teninden ten rengi yapabiliriz. Ayakkabılarının ben kırmızı olmasını istiyorum. O yüzden ayakkabılarını kırmızı yapacağım. Evet. Şöyle kırmızımızı alıyoruz. Ve şu şekilde tekrar boyamaya devam ediyoruz. Belki şu eteğin alt kısmına biraz gölge verebiliriz diye düşünüyorum. Şöyle hafiften bir kırmızı gölge verirsek iyi olur. Şuralara da hafiften bir gölge vermek istiyorum arkadaşlar. Evet, sizler de çok iyi gidiyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi aslında bu kadar basit çizmek. Şurayı da hafiften biraz gölge vermek istiyorum. Evet, şurayı da gölgelendirdik. İyice belirginleşsin istiyorum çünkü. Evet. Resmimiz bitti arkadaşlar. Eminim sizler de çok güzel sonuçlar elde etmişsiniz. Sizleri seviyorum. İyi çalışmalar diliyorum. Sağlıcakla kalın.